Gidiyorum demenin ne hükmü var ki? Bırakmayacak geceleri peşimi şafak sökünceye kadar. Kirpik uçlarıma yuvalanan bu dudak kıvrımlarımda saklayıp bir bir susturduğum hıçkırıklarım. Alnıma kazıdığın derin çizgilerin üzerinden geçemeyeceğim. Düşlerim olacak yarı uyanık. Kalbimde fırtınalar koparacak ağrın. Avuç avuç kıvılcımlar uçuşacak saçlarımın arasında. Söndüremeyeceğim. Yarım yarım kalıp sonra yeniden başlayacak sana dair rüyalar. Kaçacak birer birer ellerimden tutamayacağım. Gidiyorum demenin ne hükmü var ki? Ne hükmü var? Şafak sökecek, gökyüzü ağaracak, gün ışığı vuracak yüzüme belki. Lakin senin olmadığın yerlerde bedenim bir cisim, ben bir var, bir yok olup yaşamayacağım. Yaşamayacağım. Demiş Ahmet Karakaptan.